Evet, bak şimdi arkadaşım bize diyor ki sorumuzda bir uydu takip sistemi dünya ile Mars arasındaki anlık mesafeyi kilometre cinsinden şu kadar, yani 901 milyar 405 milyon 286 bin 372 kilometre olaraktan kaydetmiş. Ama bakın şimdi bu ölçümde sistem mühendisleri şunu fark etmişler. İki tane hata varmış. Ha bu arada arkadaşlar bakın bu şıkkın bu sorunun şıkları yanlış olduğu için ben direkt size bunu yeni bir tane şık olaraktan yazacağım. Şimdi bakın bana diyor ki birinci hata, sayının milyarlar basamağındaki rakam olması gerekenden 5 fazla yazılmış. Şimdi bak bu ne demek? Şimdi öncelikle bakın bu sayının milyarlar basamağı neresi? Tabii ki de arkadaşım ben biliyorum ki şöyle bölüklere baktığımda birler bölüğü, binler, milyonlar ve milyarlar bölüğünün ilki neydi? Milyarlar basamağıydı. O zaman bak şimdi buradaki sayı normalden 5 eksik yazıldıysa o zaman gerçekte burada kaç yazıyordu? Tabii ki de 6. Çünkü neden? 1'in 5 fazlası 6'dır. O zaman bak şimdi benim sayım şuna dönüştü. 906 nokta. Sonra diyor ki 100 binler basamağındaki rakam. Hadi gel bak onu da turuncuyla gösterelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Yani şuradaki 2'nin olduğu yer. Olması gerekenden 2 fazla yazılmış. O zaman aslında burada kaç yazıyordu? Tabii ki de 0. O zaman bak şimdi ben artık sayımı şöyle yazarsam 405 nokta. Burada kaç yazacaktı? 0. 86.372. Bak şimdi sayı üçer üçer grupladım. Şimdi arkadaşım benim peki bu sayımın artık ana hali ne oldu? Ben şimdi sana sesli olaraktan söyleyeyim. Sen de zaten bunu yazarsın. 906 milyar 405 milyon 86 bin 372. Yani bu da böyle bizim elimizdeki E şıkkı olmuş olsun. Tekrardan söylüyorum. 906 milyar 405 milyon 86 bin 372 olaraktan bunu söylememiz mümkün.